İnşallah sen iyi bir baba olursun.
İnşallah.
Baba olacaksın, yani baba olacaksan iyi bir baba olarak devam ettirirsin.
İnşallah.
Bilmiyorum, şimdi bakacağım baba şu an mı oluyorsun? Şu an olmasan sonra, sonra da olabilirsin ama her zaman hayatımızı kendi ailelerimizin bize yaşattığı gibi yaşatmak zorunda değiliz, değil mi? İyi bir babamız yoktur ama bizler iyi bir baba olabiliriz. Şimdi bakayım ben şimdi bak. Şimdi ben de heyecanlandım. Şimdi ben baktım.
Negatif.
İstiyorsanız ben vereyim, siz bakın, siz söyleyin.
Olur.
Negatif.
Olur.
Ben mi söyleyeyim?
<chuckles>
Negatif.
O zaman Bahar Özakdağ'ın yapılan test sonuçlarında hamile olmadığı tespit edilmiştir.
Ben söylemiştim zaten.
Üzülmüyoruz çünkü bir dahaki sefere çok gençsiniz, şans bitmez hiçbir zaman.
Tabii ki.
Ne hissettin Bahar?
Herkes duysun şimdi dinlesin. Başlasın bizim şarkımız. Tüm aşıklar birlikte söylesin. Marş olsun dillere şarkımız. Herkes duysun şimdi dinlesin. Başlasın bizim şarkımız. Tüm aşıklar birlikte söylesin. Meşk olsun dillere şarkımız.
Ne hissettin Bahar tam olarak?
Yani ifade edilmiyor aslında.
Sen hissetmiş miydin olmadığını ya da var diye düşünüyor muydun?
Yani umutlanmıştım aslında.
Umutlanmıştın. Sen Ali?
Nasibimiz değilmiş. Şu an bir tarafım sevinçli, bir tarafım hüzünlü.
Bir tarafın niye sevinçli?
Dün de dediğim gibi şu an yaşadığım ortama ve yaşanılanlara pek zannetmiyorum. Hani şu an o kadar, evet şu an o gücü kaldıracağımı hiç düşünmüyordum.
İyi gelmez miydi şu an çocuk?
Ama bir taraftan da üzüldüm. Nasip. Nasibimiz neyse o.
Ama Bahar çok iyi bir anne olurdu bence. O çok belli.
Bahar da senden daha çok istiyor bence çocuğu.
Tabii.
Bahar, sen daha hazır hissediyorsun.
Hangi kim istemez ki?
Çünkü Bahar annesizliği çok tatmış ya. Çok annesiz kalmış. Belki anne olmak bazen yaralarımızı, annesiz olan birinin mesela yarasını anne olmak iyileştirebilir.
Evet.
Sen bırakmaz mısın çocuğunu Bahar?
Bunu ben her zaman söylüyorum. Kendi annemin yaptığını asla ona yapmazdım.
Ne yapmazdın?
İki yaşında bırakıp giden bir anne evladını düşünüyor mu oluyor? Kendi keyfi için. Bari e, beni bırakacağına, tam biz iki kardeşiz. Bir abim bir ben. O kadar erkeğin içinde nasıl bir ortam olduğunu bildiği halde beni alabilirdi diye düşünüyorum. Her söylediğimde bir bahaneler.
O günü hatırlıyor musun sen?
Dün gibi.
İki yaşını hatırlıyorsun. Ne olmuştu o gün?
Ya babamla ikisinin bir tartışması olmuştu. He, tam net hatırlamasam da tek hatırladığım sahnesi ben arkasından anne gitme diye ağlarken o arkasına bile bakıp gitmemişti.
Ay.
Yani sadece anne ve babasının yanına koşuyordu yani.
Peki böyle giderken kapıyı kapatırken gördün mü sen?
Kapamadı zaten. Biz hemen kapının oradaydık. Arkasına bakmadı. Bir sarılayım bile demedi. Gitti.
Vedalaşmadı mı?
Sonrasında bir iki kez işte o boşanmada ortak velayet alıp bir iki kez mi diyeyim artık o kadar hatırlamıyorum. Tabii eğlendirdi. Belki bir sene, belki iki sene. Sonra on bir yıl, sekiz yıl mı ne kayboldu ortadan.
Sekiz yıl ortadan kayboldu.
Evet, çok aradım diyor. Ben doğup büyüdüğüm evdeydim. Arasaydı bulabilirdi beni. Her zaman.
Sen hiç başka yere gitmedin. Oraya gelse kapıda görürdü seni.
Gitmedim. Yurda gittim. Ben, beni yurda aldılar. Abimle ikimizi. Oraya bile gelmedik.
Peki baban varken niye yurda gittin sen?
Ya belli bir geçimsizlik. Benim babam he, biriyle bir evlilik yapmıştı. He, kadın beni kaçırmaya kalkmıştı falan.
Hangi kadın?
Ya babamın he, bize bakması için getirdiği kadın.
Aa, bakıcı.
Kaçırdı. Evet. He, bir yandan babamla birlikteydi yani. Bir ilişkileri vardı. He, beni bir kere kaçırdı. Sonra polis yardımıyla geri aldı babam.
Sizi niye kaçırmış kadın?
Bilmiyoruz.
Yani kızı da var. Öyle duydum. Daha yeni duyuyorum onları da. Yani bilmiyorum. Sonrasında zaten
Babayla bir pro, babanızla bir problem mi yaşamıştı da kaçırdı?
yok. Hiçbir problem yok. Babama demiş ki kızın çok güzel, onu o yüzden alıyorum demiş.
Kızın çok güzel diye kaçırdı sizi.
Evet. Öyle demiş. Sonrasında zaten he, kadın şikayetçi olmuş. Demiş ki o adam çocuklarına bakamıyor demiş. İşte evde kimse yok, çocuklar kendi kendini büyütüyor demiş.
Ay.
Çocuk esirgeme kurumundan geldiler. Baktılar gerçekten yani babam çalışıyor, ne kadar bakabilir?
Size bakamıyor muydu babanız?
Ya bakıyordu. Ama ne kadar bakabilir bir erkek adam çalışıp eve gelecek, bakacak, yemeğini aşını yapacak.
Siz yalnız mıydınız bütün gün?
He, amcam bakıyordu bana.
Amcanız bakıyordu.
Evet, abimle ikimize. He, o da bekar. O bize bakıp büyütüyordu. Sonra zaten e, o ortamda olduğumuzu görünce bizi aldılar. Bir sene veya dokuz ay kaldık. Sonrasında babam geri aldı.
Sen hep Bahar aslında annenin sana gelmesini, seni almasını beklemişsin o ilk süreçte.
Sonuna kadar bekledi.
İşte aslında terk edilen çocuklar hayatları boyunca o terk edilmişliği, değersizliği yaşıyorlar ve hep bekliyorlar. Hep değerli hissettirilmeyi, kavuşmayı hayat boyu bekliyorlar ve bazen de ne oluyor biliyor musunuz? Hep o değersizliği hissettirecek kişileri tekrar tekrar hayatlarına da alabiliyorlar. Aynı döngüyü hayat boyu yaşıyorlar. O yüzden çocuklara yaşattığınız şeyin hayat boyu yaşayacağı şey olduğunu unutmayın. Lütfen çocukları bırakmayın. Değersiz hissettirmeyin. Ne durumda olursanız olun yanınızda götürün o çocuğu. Bir parça ekmeğiniz olsun, çocuğunuzla paylaşın. Asla bırakmayın o çocuğu. Bak hala kaç yaşına geldi, Bahar hala o acıyı aynı hissediyor. Belki hayatında Ali'den, kayınvalidesinden belki değersizlik görecek. Ya da daha ileriki zamanlarda da. Neden? O duyguyu öğrendi annesinden, o duyguya alıştı. O yüzden çocuklarınızı değersizliğe alıştırmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.